Herkese merhaba. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Öncelikle tüm İslam aleminin bu güzel ayı kutlu ve hayırlara vesile olsun temennisiyle başlamak istiyorum. E, oruç tutan herkese kolaylıklar diliyorum. İnşallah e, bu tutulan oruçların akşam iftarda da sevinçlerini yaşamayı nasip etsin Allah. E, İnşallah bu sene orucun sadece açlıktan ibaret olmadığı, yaptığımız, yapmaya çalıştığımız her ibadetin aslında ruhumuza, maneviyatımıza bir şeyler kattığı, Allah'ın bu yaptığımız ibadetlere ihtiyacının olmadığını idrak ederek geçiririz bu mübarek ayı. Ve tuttuğumuz oruçların bedelini de kimseye ödetmeyiz umarım. Oruç tutuyorum diye çok sinirliyim, sigara içemiyorum diye çok sinirliyim, e, susuzluğa tahammül edemediğim için çok sinirliyim. Velhasılı kelam oruçluyum beni hoş görün mazeretlerinden uzak bir Ramazan ayı geçiririz. Ben aslına bakarsanız o kadar güzel davranalım ki çevremizdeki insanlar oruçlu olmanın ruhumuza da yansıdığını görsünler isterim. İnşallah kendim de böyle davranabilirim. Bugün vesilesiyle Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın İlk Orucum adlı hikayesini okumak istedim. En azından bu güzel güne de yakıştığını düşündüm. Hadi başlayalım. İlk orucum. İlk orucumu dokuz yaşında tuttum. Bu da ömrümde hiç unutamayacağım günlerden biridir. Oruç ben yaşta çocukların ifasına tahammül edemedikleri büyük sevaptır. Eğer bir gün tutmaya dayanabilirsem hacı ninem, büyük babamın anası bu orucu benden bir mecidiyeye satın alacaktı. Çünkü küçüklerin oruçları büyüklerinkinden daha makbul olduğunu söylüyordu. Ben yirmi kuruşun bu büyük kazancın tamahıyla tutmaya karar verdim. Fakat büyük validemle teyzem zayıftır dayanamaz itirazında bulunuyorlar, yalvarıyordum, yakarıyordum, beni sahura kaldırmıyorlardı. Kaldırsalar da elimden tutup sofra başına getirinceye kadar tekrar uyuyormuşum. Nasılsa bir akşam hacı ninemle mukaveleyi sağlayarak sahur yemeye muvaffak oldum. Sofradan kalktık, beni kıbleye karşı durdurdular, yarının orucuna niyetlendirdiler. Ben o günü iftar topu patlayıncaya kadar bir şey yememeye, Allah'a ve kullarına karşı söz verdim. Bu taahhüdün ifası benim gibi midesi zayıf, çelimsiz bir çocuk için ne müşkül ne müthiş olduğunu bilmiyordum. Bu sevaplı niyetten sonra büyük bir sevinçle döşeğe yattım. Sabah oldu. Büyükler oruçlarının yarısını uykuya tutturmak için hep yatıyorlardı. Ben bermutat erkenden dipdiri kalktım. Oyuncaklarımla oynadım, aşağı yukarı indim çıktım, bahçede gezindim. O şen velveleli Ramazan gecesinin bu sessiz sabahı ne kadar kasvetli sıkıntılı oluyor.
Yavaş yavaş sahurun tokluğu geçerek içim ezilmeye başladı. Öğleye doğru sabrım tükendi. Gitgide açlığım tahammül fersa bir raddeyi buldu. Aç kedi gibi önünde dolaştığım dolaptan ne güzel kokular geliyordu. Her sabah orada karnımı doyururdum. Dolabı açtım, kapısı gıcırdadı. İftardan kalma reçeller, sucuklar, sahur artığı köfteler, el sürülmemiş kaselerde hoşaflar vardı. Hepsinin kokusu mis gibi burnuma doldu. Baygınlığım arttı. Allah'a verdiğim sözü düşündüm. Nal gibi mecidiyeyi gözlerimin önüne getirdim. Hayır hayır, midemin ıstırabı her şeye galip geliyordu. Üç dört köfte ile bir pide parçası aşırarak gidip bahçenin kuytu bir köşesinde yemeye karar verdim. Büyük, pek büyük bir günah işlediğimi biliyordum. Helecanlar içinde elimi sahana uzattım. Arkamdan menhus bir ses çıktı. Hu küçük bey, ne yapıyorsun orada ayol? Bugün sen oruçlu değil misin? Döndüm baktım. Ah sesi kısılasıca fellah. Nezahat arkamda simsiyah upuzun duruyor. Arap'la zıtlaşacak dakika değildi. En tatlı sadayı istirhamımla, dadıcım ayaklarını öpeyim kimseye söyleme. A, olur mu hiç? Günah değil mi? Akşam hacı ninemden bir mecidiye alacağım. Yarısını bana verirsen söylemem. Mecidiyeyi bütün bütün kaybetmedense yarısını kazanmak herhalde kârlıydı. Parayı bölüşeceğimi Arap'a vaat ettim. O akşam orucumun şerefine iftarda çerkez tavuğu, kaymaklı güllaç vardı. Hacı ninem hususi dolabından bir kutu devai misk çıkarmış, bitişik Mustafa Paşa'nın hanımefendi orucumun sevabına iştirak için beni taltifen kocaman bir maden tabakla ince has baklava göndermişti. İftar zamanı yaklaştı, sofraya dizildik. Ben hacı ninemin yanındaydım. Bu doksanlık kadının gözleri iyi seçmezdi. Bütün şefkatiyle yüzüme baktı, baktı. Bu oğlanın benzi limon gibi sararmış, yavrucak hiç de şikayet etmedi. Gözlerim karşımda ayakta duran Nezahat'e kaydı. Arap iri dudaklarını yutacak gibi ağzının içine alarak boynunu yana yatırdı. Kahkahalarını birer birer içine sindiriyordu. Top gürledi. Hacı ninem zemzem fincanını evvela benim dudaklarıma uzattı. Sonra kendi ağzına götürdü. Üç gün sonra hacı nineme on kuruşa bir oruç daha sattım. Giderek mübarek savmum ucuzluyordu. Birincisi gibi ikincisinin bedelini de nezahatle paylaştık. Çünkü artık sahtekarlık sırdaşlığı ikimizi birbirimize bağlamıştı. Masumane bu küçük vakanın içinde emniyeti suistimal ile bir raşi bir de mürteşi vardı. Bozuk oruç satmak ne tatlı bir günah işlemekti. Ah, bu hayatın ifsadı insanı ne küçük yaşta kavruyor.